Türkiye'nin İHA ve SİHA teknolojisinde geldiği noktayı nasıl değerlendiriyorsun?
Yani gayet hani şu anda dışarıdan görünen görüntü güzel ama içerideki mevzuları tabii ki hiçbirimiz bilemeyiz. Ama şu an için Azerbaycan, Ukrayna vesaire hani bize ticaret anlamında gayet yardımcı oluyor. Güzel projeler bunlar ama çok daha fazla desteklenmesi lazım. E, liyakat olursa eğer bu projelerin daha çok artacağını düşünüyorum ben. Her şey ona bağlı bence.
Peki e, toplumsal değerlerin dijitalleşmeden olumsuz etkilendiğini düşünüyor musun?
Ya açıkçası ben çok gelenekçi bir insan değilim. Daha yenilikçi bir insanım. Ama tabii ki bazı değerlerimiz fazlasıyla aşağılanıyor sosyal medyada. Çünkü bir düzenleme yok. Hani açıkçası evet düşünüyorum. Kötü etkilediğini düşünüyorum.
Dijitalleşmenin seni memnun eden ya da korkutan yönleri neler?
Yani açıkçası hayatımı kolaylaştırdığı için memnunum yani çoğunlukla. Hani bilgiye vesaire çok daha rahat erişebiliyoruz ama bir süre sonra mesleklere, işlerimize sahip olacakları yapay zekanın ilerlemesi vesaire korkutucu tabii ki herkes için.
Peki e, şimdi devletin sunduğu dijital hizmetler var. E, bunları nasıl değerlendiriyorsun?
Açıkçası kolaylaştırdığını düşünüyorum ben. Gayet de işe yarıyorlar yani. Olması gereken uygulamalar zaten.
Sence gençler kendilerini ifade etmekte e, bir problem yaşıyor mu?
Yaşıyorlar bence. Hani ifade etseler bile yeterince ifade özgürlüğü olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü söylediklerimizin sonuçları bazen istemediğimiz yerlere gidebiliyor.
E, hiç sosyal medyada zorbalığa maruz kaldın mı ya da bu zorbalığa şahit oldun mu?
Yani çoğu e, yaşıtıma göre arkadaşım da keza öyle daha bilinçli bir kullanıcı olduğumu düşündüğüm için henüz böyle bir olaya maruz kalmadım. Çünkü daha bilinçli kullanıyorum sosyal medyayı. Ama maruz kalan illaki olmuştur yani. Ha buna şahit olduğumda da vesaire hani o tarz bir durumum da olmadı. Olsaydım da çok bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum zaten. Çünkü hani tartıştığınız insanlar genelde aynı seviyede olmuyorsunuz. E, Muhatap almıyorum yani. Öyle bir insan.
Peki bu anlamda sosyal medyada sence bir düzenlemeye ihtiyaç var mı?
Yani sosyal medyada düzenleme şöyle, ifade özgürlüğünden dolayı bir düzenleme lazım tabii ki. Yani herkes birazcık daha serbest olmalı. Ama tabii ki hakaret, zorbalık vesaire böyle şeyin önüne geçilmesi için de bir düzenleme şart.